Beyler baştan başlayalım. Şimdi bizi içeride tanıyan bir kişi var, o da Meltem.
E Malatyalı.
Ya o bizi görmedi ki kızım ya.
Kızım biz zaten ondan kaçarken ben telefonu düşürdüm ki bakın yakın tarihime. Hiç böyle bir şeyim yoktur. Ben dikkatliyimdir normalde.
Bir şey soracağım. Meltem şu anda kesin olarak ellerinde mi?
Ne yapacağız be Kamil? Hı? Bak sabahtan beri saatlerdir konuşasın diye bekliyorum Kamil. Uyku da uyumadık. Tamam, anladık. Patronuna sadıksın. Adam gibi adamsın, adamın dibisin Kamil. Satmadım Meltem'i de. Ama artık yeter. Değil mi Kamil? Nerede bizim kağıdımız? Bunu alalım önümüze. Kumarhaneyi kaç kişi işletiyorsunuz? Hepsinin ismini yaz bakalım. Kamil adam gibi yaz, o parmaklar kırılmasın. Hadi Kamilciğim. Ha, asıl sorun başka tabii. Meltem nerede Kamil? Hı? Nereye kaçtı Meltem? Kim kaçırdı Meltem'i Kamil? Sen neden kaçmadın Kamil?
Bak endişe etmene gerek yok. İfadeni alıp bırakacaklar. Ağzını sıkı tut.
Merak etmeyin efendim.
Beni de saat dokuzda alacaklar her zamanki yerden. <sighs> Sen de hakkını alacaksın.
Kumar oynamaya gittim mekana. Meltem kumarhanede yoktu. Bir senedir de görmedim. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Oh Kamil, Kamil. Yani sen müşterisin. Meltem de o gece orada değildi, öyle mi? Kamil gözüm kanlanmış mı? İyi bak, bak. Görüyor musun gözümdeki kanı? Ha Kamil? Uykusuzum Kamil. Anladın mı? Hı? Uykusuzum, hadi. Hadi Kamil'cim. Hadi boş sayfaya fotokopini çekmeyeyim şimdi, hadi. Meltem nerede Kamil?
Nasıl geçti?
Konuşmadı. Şimdilik. Ama Meltem'in nerede olduğunu biliyor ha.
Al bakalım bu gözaltına aldıklarımızın isim listesi. Tabii hepsi müşteriydik, oyun oynamaya geldik diyor doğal olarak.
Hepsini araştırın. Bakalım Meltem ya da başka bir çeteyle ilişkileri var mı ortaya çıksın.
Biz araştırırız da esas yanıtlar Meltem'de. Ya nasıl kaçırdık kadını hala inanamıyorum ya.
Kızım Meltem aşağıdaydı. Bu Kamil de bunun yanındaydı. Biz seslere doğru yönelince bunlar da pencereden kaçtılar işte bu kadar. O taraftarlardan bir şey çıktı mı?
Taraftar falan yok. Mobeselere baktık. Bütün gece bomboş gözüküyor sokak.
Tabii. Meltem'i kaçırmak isteyenler kurdular bir ses sistemi. Bizim dikkatimizi dağıtmak için. Evin etrafı da duvarlarla çevriliydi. Hiç göremedik tabii. Ya annen sen ne diyorsun ya? Esra, karşımızda çok farklı bir çete var. Herkes söyle alarma geçsin tamam mı? Kontrolleri sıklaştırın.
Tamam.
Şimdi müdürüm, e, maalesef İstanbul'daki bütün yeraltı kumarhanelerini tespit etmemiz mümkün değil. Yani her ne kadar bunların ağababaları artık Kıbrıs'ta ya da Karayipler'de ya da ne bileyim işte Doğu bloğunda yeni kasinolar açsalar da İstanbul'da da binin üzerinde illegal kumarhane olduğunu tahmin ediyoruz. Üstelik bunlar öyle hiç ummadığımız yerler. Mesela bir kahvehane olabilir ya da ne bileyim bir dernek olabilir, bir villa. Hatta otel odası bile yani gündüz bakıyorsunuz Clark Kent, gece bir bakıyorsunuz en süperinden kumarhane. Ayrıca yıllık gelirlerinin de yaklaşık altı milyar dolar olduğunu biliyoruz.
İstanbul Sosyetesi de ayağına gelen kumarhaneye ilgi göstermeyi ihmal etmiyor. Hatta yakaladıklarımızın arasında ünlü türkücüler bile var.
Briefingi bırakın. Bunları biliyoruz. Meltem Cinaşırlı'yı anlatın bana.
Pekala. Meltem Cinaşırlı. Bilinen herhangi bir organize suçtan sabıkası yok. Cemiyette moda danışman olarak biliniyor. Ayrıca son on yıldır Türkiye ile Arnavutluk arasında mekik dokuduğunu biliyoruz. Ha bir de Habeş Hasan'la birlikte ortak bir otel işlettiği bilgisi var elimizde.
Ee, Habeş Hasan, Arnavut ve Bulgar mafyasıyla çalışıyor. Hatta kumarhaneye de oyun makinelerini onun getirttiğini düşünüyoruz.
Peki nerede bu adam?
Güzel soru. Bir ay önce ülkeden çıkış yapmış, izini kaybettirmiş. Ama Meltem Cinaşırlı'yı yakalarsak bir taşla iki kuş demektir.
O gece kumarhaneye bizim yakaladıklarımız dışında kim bilir kimler geldi gitti. Bu kadını bulun bana Ceyhun. kırk sekiz saat süreniz var. Tamam?
Emredersiniz. Hakikaten of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?